Herkese merhaba. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Biz bugün Şirince'ye gidiyoruz. Türkiye'ye geldiğimden beri hiç vlog çekmedim. Misafirlerimiz vardı, teyzemler vardı, kuzenler vardı. Bizim kendi misafirlerimiz vardı, Almanya'dan arkadaşlarımız gelmişti. O yüzden hiç video çekme fırsatım olmadı. Artık ev boş. O yüzden daha çok vaktim var. Videoya odaklanabilecek bir şekilde vaktim var. Bugün de Şirince'ye gitmeye karar verdik. Daha doğrusu ben istedim çünkü Şirince'den almak istediğim birkaç bir şeyler var. Almanya'ya götürmek istediğim. O yüzden oraya gidiyoruz bugün. Dedim orayı çekmek güzel olur. Şirince biraz değişik. Güzel bir yer. Zaten öteki günlerde bütün gün ya havuzdaydık ya da denizdeydik. <laughs> Çok değişik bir şey çekemezdim sizin için. O yüzden bugün çekmek daha uygun geldi bana. Evet, şimdi evden çıkıyoruz. Önce yemek yemeye gidiyoruz. Ondan sonra da Şirince'ye. Köpeklere, kedilere buraya mama koymuştuk. Yemişler mi bir bakayım. Hiç yememişler. Tüh.
Bak.
Kedinin dikkatini çekmez o. Daha çok köpeklere göre de. Sen ne istiyorsun acaba?
Korkuyor, çok korkmuşlar.
Neyse akşam toplarız. Ne buldu?
Telefonu buldum.
İstemiyor ama o ekşimiştir artık.
Niye?
Akşam gelince toplarız. Şimdi Selçuk'a geldik. Burada sokak köftecisi varmış. İnternetten buldum burayı. Burada yemek yiyip öyle Şirince'ye geçeceğiz.
Elini ver bana. Elini ver. İyi annenin.
Gel.
Essen wir hier.
Hı hı.
Darf ich mir was aussuchen? Gibt hier auch Pommes?
Ya baba sende? Burada da var.
Var da kırmızı. Al vereyim sana. Ben kırmızı yemem.
Yo, ben de yemiyorum ki zaten biber. Ben tepki yok dedim. <laughs>
Bu çantalar ne kadar?
Neyse şey, senin hocaları mı?
Kaça kadar buradasınız? Tamam, teşekkür
Göstereyim. Buyurun, hoş geldiniz. Hoş geldin abi. Abi sen içeri getiriyorum. Efendim?
Ne kadar bunlar?
50 lira abi.
50 lira.
ederim. Güle güle.
Kolay gelsin. <laughs> Hadi gelin kızlar.
Şu fincanlardan aldım. Bu dükkandan. Bir de birkaç ufak parça bir şey daha tavsiye edebilirim.
Bunların şişeleri farklı ama aynı.
Hı hı, fark etmez.
680.
Şimdi ben bunu alayım şöyle. Al. Elini çıkarayım.
Temassız var değil mi?
Temassız, evet.
Ya da 5.
Kolay gelsin abla.
Teşekkürler.
İyi
Bunu
Sağ olun, iyi akşamlar.
akşamlar.
size verebilir miyim?
Tabii ki.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.
Kolay gelsin.
Sağ olun, iyi akşamlar. Buyurun.
Buraya kim bakıyor? Merhaba, kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Şunlar ne kadar? Şu ne?
Kuzu mu?
Kuzunun yanındaki veya
Ceylan mı diyorsun?
Bu geyik diyoruz biz, ceylan.
Geyik, geyik, ceylan.
geyik.
<laughs>
<laughs> Ne kadar bunlar?
Bu 1000 lira. El örgüsü tamamen. Kendim örüyorum.
Hı hı.
Bunlar 850 lira. Eşek de 1000 lira. Çocuk odalarına böyle kapıların önlerine falan koyuyorlar.
Evet, çok güzel.
Yıkayabiliyorsun makinede, hiçbir şey olmaz.
Kuzunun gözünü düzeltme imkanımız var mı? O...
Biz eve geldik. Size hemen kısaca neler aldığımı göstereceğim. Bu bizim yanılmıyorsam bu sefer Şirince'ye 3. gidişimizdi. Yine gidebilsem tekrar giderim. Her defasında da gerçekten çok alışveriş yaptım. Nereden başlayayım? Karadut özünden başlayayım. Geçen sene mi, ondan önceki sene mi Kuşadası'ndan almıştım karadut özü. Güzel çıkmamıştı. Bu sefer Şirince'den aldım. Ama aldığım kadın yoktu bu sefer. Bu sefer başka birisinden aldım. İnşallah bu da iyi çıkar. 4 tane büyük şişe aldım çünkü. Sabahları buz gibi suyla içiyordum burada her gün. Gerçekten çok lezzetli. Tavsiye edebilirim. Çok da sağlıklıymış zaten. Çok yararlıymış. Sonra böyle el işi ören bir kadından 3 tane böyle hayvancıklar aldık. Bir tane böyle inek, bir tane kuzu, bir tane de ceylan aldık. Ceylan şıngırdaklı böyle. Şöyle 3 tane hayvan aldık. Bu ikisini bizim kızlar seçti. Bunu da arkadaşımın kızına hediye edeceğim. Aynı zamanda da bir arkadaşım ben izne gelmeden 2 hafta önce doğum yaptı. 2 haftaydı galiba. Ona da bir şey aldım. O nerede? Mädels, wo habt ihr das Ding hin, was ich für das Baby gekauft habe?
Was? Das, wo man so dort hinten hält oder
Nein, das was ich... Vorhin hattest du es noch in der Hand. Ach da. Bunun bebeğine de şöyle bir şıngırdak aldım. Çok tatlı, çok güzel görünüyor. Bir de ben zaten böyle el işi yapan insanları desteklemesini çok seviyorum. Gerçekten çok emek veriyorlar. O yüzden bunları aldığıma çok mutluyum. Daha önce de kızlara 2 tane bebek almıştım. Onları da bir ara fırsat olduğunda size gösteririm. O bebekler de o kadar güzel ki anlatamam. Gerçekten çok hoşuma gitti. Sonra birkaç tane fincan aldım. Bunu komşumuza aldım. Bizim komşular, daha önce de söylemiştim bu vlogda galiba. İlk tatilimizin ilk 9 günü falan bizimle buradaydılar. Bizimle tatil yaptılar. Almanlar kendileri.
Arkadaşımın eşi de en çok beğendiği Türk kelimesi burada hemen öğrendiği aynendi. O yüzden ona böyle bir tane aynen aynen fincanı aldık. Hatıra olsun ona diye. Gördüm hemen o geldi aklıma, dedim ona bunu almalıyız mutlaka. Kendime de şunu aldım. Burnun yüzünde güzel, hayatıma sokmana gerek yok. Nokta. <laughs> Bunları bir de efendim.
Anne. Anne. Ben de çok korkuyorum.
Korkma aşkım. Ben geleceğim, tamam.
Tamam.
Bir de şu nazar boncuklu fincanı aldım. O kadar yani elimden gelse, hatta geçen sefer gittiğimizde bir mağaza vardı. Daha çok böyle çeşit çeşit fincanlar falan vardı. Aslında oradan da alışveriş yapacaktım bugün. Ama kapatmışlar. Yani Şirince'de şöyle bir gerçek de var. Günü gününe uymuyor. Bazen daha erken kapatıyorlar, bazen daha geç kapatıyorlar.
Anne.
Daha önce de sormuştum niye öyle olduğunu.
Anne, ben de bir daha çok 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 korkuyorum.
Şirince'ye gelen misafir sayısına göre değişiyormuş. Defne de aşağıdan beni dinlemiş ve bebekleri getirmiş. Şapkası da var bir tanesinin. Şapka bunundu galiba.
Anne, ben de çok korkuyorum.
Tamam, geleceğim şimdi. Bak Defne de geliyor. Şöyle iki tane bebek.
Baba.
Bunların her yeri oynuyor. Hoppala. Ay düştü. Gel yanıma gel. Gel gel gel. Bir saniye. Tamam, sorun yok. Kötü düşmedi Allah'tan. Dizini çarptı sadece. Evet, bir tanesi şöyle çantası var. Her yerleri oynuyor. Bacaklarını böyle oynatabiliyorsunuz. Kıyafetlerini çıkarabiliyorsunuz. Kıyafetlerini değiştirebiliyorsunuz. Yıkayabiliyorsunuz. Bu bebekleri niye aldım biliyor musunuz? Bu tarz bebekler hatıra olarak çok güzel bir şekilde saklayabileceğiniz bebeklerden. O yüzden ikisinin de böyle bir bebeği olsun istedim. Bunları aldım. Çok ucuz değil açıkçası. Bebeğin tanesi 800 liraydı. Bu hayvanların da tanesi 1000 liraydı galiba yanılmıyorsam. Yani çok ucuz değiller ama hakkını da vermek lazım. <laughs> Yani hak ediyorlar o fiyatı bence. Tamamen el örgüsü çünkü.
Öyle. Başka ne aldık? Kızlar şunlardan aldılar kendilerine. Şöyle ipi çektiğiniz zaman burası yere düşüp böyle dönüyor. Böyle tahtadan oyuncaklar benim çok hoşuma gidiyor. Bir tane de böyle. Bu da sende. Sonra ben kitaplık aldım bir tane. Şöyle göz aldım yine. Bu sene gözlere fena takığım. Yani o kadar çok hoşuma gidiyor ki elimden gelse her şeyi gözle alacağım. Da şöyle bir korkum var. Almanya'ya gittiğim zaman kullanmam diye korkuyorum biraz. Orada moda olmadığı için, hani orada insanlar onun ne olduğunu bilmediği için kullanmam diye endişe ediyorum biraz ama çok da hoşuma gidiyor yani. Şuna bakar mısınız ne kadar tatlı. Böyle. Bir tane de ayna aldım. Yine gözle. En çok da neye üzülüyorum biliyor musunuz? Ben burada pazar yerinde değil aslında. Çarşıda el emeği satan hanımlar oluyor ya. Böyle tahtadan standları oluyor. Oradan bir tane göz almıştım. Yine el işi. Böyle istediğiniz zaman ceketinize, istediğiniz zaman çantanıza takabiliyorsunuz. Onu kaybettim. Aldım, çantama taktım. AVM'ye gittik, orada düşürdüm. Tabii ki de hemen yok oldu. Evet, böyle bir tane ayna. Sonra Sude şöyle bir şey seçti kendine. Bunun tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Toka diye tahmin ediyorum. Bakacağız neymiş. 3 tane de küpe aldım kendime. Çelik. Bir tanesi şu şekilde. Bir tanesi bu şekilde. Bir tane de böyle bir üçlü set aldım. Benim zaten 3 tane kulak deliğim var. Bu tarafta 2 tane, bu tarafta tek. Öyle takarım diye düşündüm. İstanbul'a da gideceğimiz için burada çok da fazla doldurmak istemedim. Ama niyetim daha fazla almak.
Es wird nicht angezündet.
Çünkü Almanya'da takı çok pahalı.
Deswegen startet es
Çok pahalılaştı artık. Yani burada çok çok daha ucuza alabiliyorum. Bir de benim böyle hakiki altın olsun falan öyle bir takıntım olmadığı için
Ist ja Marketing.
böyle çeşit çeşit almasını severim. Şunları takayım. Bugün küpesiz çıkmışım evden. Normalde küpesiz asla çıkmam. Bugün nasıl oldu? Ben de anlamadım.
Bu şekilde. Evet, başka ne aldık? Şalvar aldım. İster inanın ister inanmayın. Şöyle şıngır şıngır, çiçekli miçekli, mor, siyah, beyaz, yeşil bir şalvar aldım kendime. Bunu evde giymeyi planlıyorum. Evde rahat ederim. Güzel olur. Efil efil, üfül üfül giyer otururum diye bir tane şalvar aldım kendime. Ya bir de şöyle bir şey de var. Temizlik yaparken bazen gerçekten ne giyeceğimi şaşırıyorum. İster inanın ister inanmayın. Rahat rahat eğilip kalkabileceğim, rahat hareket edebileceğim bir şey evde bulundurmak bence çok mantıklı. Sonra iki tane de çanta aldım. Bunu arkadaşıma aldım hediye olarak. O böyle desenleri çok sever. Kendime de şaşırmayacaksınız, böyle bir tane <laughs> gözlü aldım. Arkası böyle deri gibi. Hoşuma gitti kalitesi. Bir alışverişe falan giderken şöyle de bir düğmesi var. Yanımda götürürüm diye aldığım bir çanta. Başka bir şey var mıydı? Yok. Bugün bu kadar. Dediğim gibi 3. Şirince'ye gidişimiz, her seferinde de bolca alışveriş yaptık. Allah bereket versin. Öyle yani. Bugün günlerden salı. Cumartesi günü İstanbul'a doğru yola çıkacağız. Orada 3 gün mü 4 gün mü İstanbul'da olacağız. Oradan Kırklareli'ne gideceğiz. Oradan da Almanya. Az kaldı yani, tatilimiz bitti sayılır. Ama Allah bereket versin. Bu sene gerçekten uzun geldi. Bana da uzun geldi artık. 4 haftadır, neredeyse 4 haftadır buradayız. Ve hala daha böyle bir 8 günümüz var. Yani bana da artık yetti. Normalde hiç yetmez. Normalde tatil bana her zaman çok kısa gelir. Ne kadar uzun kalabilirsek o kadar kalmak isterim hep. Ama bu sefer artık bana bile yetti yani. Az da olsa sıkılmaya başladık artık. Düzenimize geri dönmeyi istiyoruz. Şunları da geri paketleyeyim. Valla geldiğimizden beri alıyoruz, alıyoruz, alıyoruz. Arabayı nasıl yerleştireceğiz çok merak ediyorum. Evet, bu videodan bu kadar. Umarım severek izlemişsinizdir, beğenmişsinizdir. Çok fazla bir şey çekmedim, biliyorum, farkındayım. Ama hiç yoktan iyidir diye bunu çekmek istedim bugün. Önümüzdeki günler Çok değişik planlarımız yok aslında. Perşembe günü yat turu, tekne turu yapmayı düşünüyoruz. Kısmet. Belki olur, belki olmaz. Bakalım artık, dediğim gibi nasip kısmet. Tekne turuna çıkacak olursak mutlaka videoyu çekeceğim. Onun haricinde büyük bir ihtimal İstanbul'da vloglara devam ederim diye düşünüyorum. Çok çok daha enteresan olur. Evet. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.